Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizlikten haykırışlarla çağlarken, yüreğimin durgun limanındın sen benim adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim. Ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana. Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım O limanda Sen Benim adını koyamadığındın Ve senin adın Kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerine Tutmaya cesaret edemezken ellerine ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde Sessiz bir haykırış yüreğim Eşsiz bir mutlulukla yaşadığım Sen benim adını koyamadığım Senin adın kavuşmak olsun Sonbahar yaprakları dökülürken içimden Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda Yüreğim şürdü gözlerimden sil olup akan yağmurda sırıl sıklam ıslanırken ruhun Soğumuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın ve senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi esmam. Saçının bir teline bir ömür adadığım... Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım... İsyanım, feryadım, kavuşulmazım... Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım... Sen adını koyamadığım... Senin adın kavuşmak olsun... Sen benim yanı başındaki uzağım... Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel Gel adını koyamadım Gel ki senin adın kavuşmak olsun bir gün gelir de tutarsam ellerini Bakarsam gözlerine sevgili doğu Doğarsa sende yeniden bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesimi Ölmeden haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadığım Sen yapan gülüm Sen dağ çiçeğim sen Ruhu revanım Sen yaşama sevincim Yasaklım Adı bende saklım Senin adın Kavuşmak olsun Senin adın Senin adın Seviyorum olsun Seviyorum olsun Esmam olsun Seni seviyorum Seni seviyorum Ve senin adın, kavuşmak olsun. Çok sevdi.